Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle canım lahmacun çektiğinde hep yaptığım en kolay lahmacun tarifini hazırlıyoruz. Sen de bu tarifi mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. İlk olarak lahmacun iç harcını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için üç yüz elli gram kıymanın üzerinden beş tane yeşil biber, iki tane kırmızı kapya biber, robottan geçirmiş olduğum bir orta boy soğan ve iki diş sarımsak, yine robottan geçirmiş olduğum iki tane domates, üç yemek kaşığı zeytinyağı ve son olarak bir yemek kaşığı salçayı da ekledikten sonra sıra geliyor lahmacun iç harcının baharatlarını eklemeye. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Ardından lahmacun iç harcının tüm malzemelerini güzelce karıştırıyorum. Özellikle kıymaları böyle kaşığın arkasıyla iyice eze eze karıştırıyorum ki bütün malzemeler birbiriyle iyice bütünleşsin. Eğer dilerseniz elinizle de karıştırabilirsiniz tabii ki ama kaşıkla karıştırmak çok daha pratik geliyor bana. Malzemelerin tamamını iyice karıştırdıktan sonra tam kıvamında bir lahmacun iç harcı hazırlamış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi sıra geldi lahmacun böreğinin sosunu hazırlamaya. Bunun için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırma kabının içerisine aldıktan sonra sos malzemelerini pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpma teliyle çırparak karıştırıyorum. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan, homojen bir kıvam almasını sağladıktan sonra lahmacun böreğinin sosu da artık hazır. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine ilk yufkayı alıyorum ve yufkanın kenarları dışarıda kalacak şekilde sererek yerleştiriyorum. Ardından hazırlamış olduğumuz börek sosundan döküyorum ve fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şimdi ikinci yufkayı tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Hafifçe düzelttikten sonra yine aynı şekilde börek sosundan döküp her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Son yufka katı olan üçüncü yufkayı da aynı şekilde tepsinin içerisine yerleştirip sosluyorum. Şimdi ilk başta sermiş olduğumuz en alttaki yufkanın dışarıda kalan iki kenarını tepsinin içerisine doğru katladım ve onların üzerinden de biraz sos döküp güzelce sürüyorum.
Diğer iki kenarını da aynı şekilde katlayıp onlara da sos sürdükten sonra lahmacun böreğinin börek kısmı artık hazır sayılır. İç harcını da hazırlamıştık zaten. Şimdi sıra geldi onların ikisini birleştirmeye. Eğer bu nefis lahmacun böreği tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca beni nerelerden izliyorsunuz onu da yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Hazırlamış olduğumuz nefis lahmacun iç harcını yufkanın üzerinden kaşık kaşık yerleştirdim ve şimdi hemen kaşığın arkasıyla kıymayı güzelce yufkanın her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Hem yayıyorum hem de bastırıyorum. Böylelikle yufkayla kıymanın bütünleşmesini sağlamış oluyorum. Açık kalan yerleri de yine kıymalardan ekleyip güzelce tamamlıyorum. Şahane bir lahmacun böreği hazırlayacağız. En kolay lahmacun böreği tarifi diyebilirim sizlere. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu lahmacun böreğini önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına pişmeye gönderiyoruz. Ben ilk etapta fırının üst rafına yerleştirdim ve yaklaşık yirmi dakika üst rafta pişirdim. Sonrasında alt rafa aldım ve yirmi dakikada kontrollü şekilde orada pişirmeye devam ettim. Bu arada börek pişerken bu şekilde böreğin içerisinde kabarmalar olabiliyor. Onu da böyle bıçakla batırırsanız eğer pişmesi daha rahat ve kolay olacaktır. Böreği kontrollü şekilde yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirdikten sonra fırından çıkarıyorum. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen lahmacun böreğini rulo şekline getiriyorum. Hala sıcak aslında, o yüzden biraz ellerim yanarak rulo haline getirdim. Ama rulo lahmacun böreğimiz artık hazır sayılır. Bu şekilde rulo yaptıktan sonra birazcık dinlendiriyorum ve sonrasında dilimleyip servis edeceğim. Dilimlerken de tırtıklı bir bıçak kullanırsanız eğer rulo böreği servis etmeniz ve dilimlemeniz çok daha kolay ve rahat olacaktır. Eğer lahmacun böreği nasıl yapılır diyorsanız, hazır yufkadan lahmacun tarifi arıyorsanız, rulo kıymalı börek tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay kıymalı börek tariflerinden bir tanesi bu lahmacun böreği tarifi. İster çay saatinde hazırlayabilirsiniz, beş çayları tarifleri olarak hazırlayabileceğiniz en lezzetli böreklerden bir tanesi oluyor. Hem lahmacun tadında hem börek tadında lahmacun canınız çektiğinde kurtarıcınız olacak şahane bir börek tarifi hazırlamış olduk. Eğer bu hazırlamış olduğum nefis lahmacun böreği tarifini beğendiyseniz videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.